Bildiğiniz üzere geçen hafta yine Yüksekova'mızda kar yağışı olmuştu. İlçe merkezinde yarım metre, yüksek kesimlerde iki metreye yakın kar yağışı oldu. Ee, Yüksekova'da biliyorsunuz hava çok kirli. Hava kirliliğine bir nebze olsun e, yardımcı olmaya çalıştı. Artık hani o e, kül, o kötü hava biraz daha yerini temiz bir havaya bıraktı. Zaten ülkemizde kuraklık var. Kuraklık içinde iyi oldu. Barajlardaki su, e, suyun dolu, doluluk oranı içinde güzel oldu. Zaten Yüksekova kar şehri. Biz yani karımızla mutluyuz. Karın bu şekilde yağması bizleri mutlu ediyor.
Aa,
<laughs>